Benim sadık yarim kara topraktır.
Aşık Veysel'den aldığımız feyzle uzun ince bir yolda gündüz gece yürürken ilçemizi yeşil alan ve parklarla donatmanın önemini de gösterdiğimize inanıyorum. Bizim medeniyetimizin her şeyden önce aşk medeniyeti olduğunu çok iyi bilenlerdeniz. Sevgi medeniyeti üzerinde yaşadığımız bu topraklarda Anadolu şehitler diyarı, gaziler diyarı ve yiğitler diyarı olduğu kadar aynı zamanda bir aşıklar yurdudur. İşte aşık dendiğinde akla gelen ilk isimlerden biri de Aşık Veysel'dir. Aşık Veysel'in nadide eserleri bugün günümüze ulaşmış. İnanıyorum ki geleceğe de ulaşacaktır. Bu kültür ve sanat evimizde onun adını yaşatıp çocuklarımıza Aşık Veysel ruhunu aşılamayı amaçlarken faaliyet alanlarını da ilk etapta belirlemiş olduk.
Bugün Sultanbeyli'de birçok kez karşılaştığımız, özellikle kültüre, sanata çok önem veren belediyemizin, başkanımızın e, riyasetinde devam eden çalışmaların bir güzel bir örneğinin daha açılışında birlikteyiz. Öncelikle Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi'nin bölgemize, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.